Rüyada siyah araba görmek ne anlama gelir? Genelde dikkat çekmeye ve takdir edilmek için çaba göstermeye alamettir. Rüya sahibinin toplumda öne çıkmak istediğine, başarılarının herkesin dilinde olmasını istediğine, şöhret yapmaya, isminin öne çıkmasına alamettir. Rüyada siyah araba görmek, rüyayı gören kişinin üst makamlara gelmeyi kafasına taktığına ve bunu gerçekleştirmek için var gücüyle çaba sarf etmesine işarettir. Rüyada siyah araba sürmek ise hırslı ve azimli olduğuna, isteklerini gerçekleştirme konusunda kararlı olduğuna işarettir. Rüyada siyah arabaya binmek ise rüya gören kişinin işinde çok başarılı olacağına yorumlanır. Rüyada siyah araba kullanmak ise rüya sahibinin çalışkan kimse olduğuna, geleceği için çok ciddi gayret ettiğine yorumlanır. Rüyada siyah araba satın almak ise rüya sahibinin yapacağı işler sayesinde terfi edeceğine yorumlanır. Rüyada siyah arabadan inmek ise rüya gören kişinin şanssızlık yaşayacağına, hayatının tersi yönde ilerleyeceğine, aksiliklerin kendini bırakmayacağına alamettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.